Asım. Şimdi nereye çıkacağız biliyor musunuz kızlar? Sizi şu mağaranın içine sokacağım.
Soğuk su var, soğuk su.
Gördün mü Duru?
Hoş geldin.
Özümüze döneceğiz.
Gördün mü mağaraları? Sizi o mağaraların içine götüreceğim şimdi. Buradan çıkacağız. Baksana Duru dünden razıymış. Koşa koşa gidiyor. Kız bizi bekle. Asım geliyorsun. Gel.
Gelmeye çalışıyorum.
Mağarada ne bulacağız?
Ayu.
Yok dur, Defne altın bulacakmış.
Allah Allah inşallah.
Hadi kızlar.
Baba, mağara adamlarına denk gelmesin ya.
Bakalım nelere denk geleceğiz mağarada. O bayağı da yüksek, git git gitmiyor. Hadi Defne. Evet, şimdi bu tarafa doğru. Evet, şimdi bu tarafa çıkacağız. Burada mezar çıkmış belli. Define bulmuşlar burada. Asım çok kenara yaklaşmayın. Hadi çıkalım. Çözüldü ya. Asım çok kenara yaklaşmayın. Ay yok ya, saçmalamayın. Şu an benim başım dönmeye başladı zaten. Daha da yükseğe çıkıyor ama yok. Heyecana gerek yok. Asım. Çocuklar çok kenara yaklaşmasın. Çok kenara yaklaşmayın. İpek dur. Evet. Daha da yukarı çıkıyor değil mi o merdivenler? Hamido yazmışlar. Hamido burada mı çekildi yoksa? Evet. Başka yerlerde var da. İnsan korkuyor çıkmaya.
Ben babamla yukarı çıkacağım şimdi.
Hayır, çıkmak yok. Çok tehlikeli. Kaygan merdivenler.
Baba.
Merdivenler çok kaygan.